E, patlayan su kanalı Vahap Küçük Meydanı'nda bulunan çadırları etkiledi. Oradaki vatandaşlar etkilendi. Sevindirici olan taraf herhangi bir can kaybı ya da yaralı yok. Acil şekilde ekipler müdahale etti. Şu anda kanalda da çalışmalar devam ediyor. Devlet Su İşleri ekipleri tarafından kontrol altına alınıyor patlayan bölge. Şu anda burada yağışın olmadığını söyleyelim. Ee, çok hafif e, bir e, serpenti var ama e, sağanak yağış yok. Ama sabah saatlerinde etkili olan sağanak yağış sonrası bu kanal patladı ve hemen e, kentin meydanında, ilçenin meydanında, Vahap Küçük Meydanı'nda kurulmuş olan çadırları etkiledi. Sevindirici olan taraf dediğim gibi herhangi bir can kaybı ya da yaralı yok. Ee, Doğanşehir Belediyesi ve Devlet Su İşleri ekipleri olaya şu anda müdahale ettiler ve her şey kontrol altına alınıyor. Ee, herhangi bir can kaybı veya yaralı yok. Doğanşehir'de şu anda ekipler de çalışmalarını devam ettiriyor.
Kur mahalle dediğimiz kot olarak aşağıda kalan mahallemizi de sular bastı. Biz e, hızla sabahın erken saatlerinde hızla hareket ederek tüm ekiplerimi araçlarımla seferber ederek e, bizim kanalın buradaki patlayan yerini tespit edip ileride e, Kayapınar dediğimiz mevkide suyu kanalı yararak, yolu yararak dereye verdik ve bu şekilde ilçemize giden şu anda halen akmakta olan e, kanal suyunu tahliye ettik ve ilçemizi şu anda rahatlatmış durumdayız. Sabahın erken saatlerinde meydana gelen bu taşkın belediyemiz ekipleri tarafından hızla kontrol altına alındı ve yağışların da devam edeceği düşünüldüğünde ekiplerimiz sahada ve devlet su işleri ekipleri sahada, maske ekipleri sahada, biz belediye olarak bütün tedbirlerimizi alarak dere yatağında kenarındaki insanları da boşaltmak suretiyle bu sıkıntıları gidermeye çalışıyoruz. Allah Rabbim e, büyük felaketlerden korusun diyoruz. Depremi gördük, sel felaketini gördük. Yani çok ciddi sıkıntıların olduğu bir süreçten geçiyoruz. Rabbim daha beterinden korusun.
Ee, hayatını kaybeden veya yaralanan vatandaşımız var mı Sayın Başkanım?
Yok, bu su baskınından dolayı hayatını kaybeden veyahut da yaralanan bir vatandaşımız olmadı. Hızlı bir şekilde müdahalelerini yaptık zaten.